Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün buyurdular ki İzâ kâne yevmü savmi ehadüküm. Sizden biriniz bir gün oruçlu olduğu zaman felâ yerfut ve lâ yeshab. Sakın böyle e, tartışmaya girmesin. Böyle insanlarla e, insanlara çirkin söz söylemesin. Bir tartışma, mücadele ortamına girmesin. Fein sâbbehu ehadun. Şayet birisi size söverse, küfrederse ne yapıyor? Bir teşvik ediyor değil mi? Seni tahrik etmeye başlıyor. Böyle yaparsa, söverse, evgâtelehu ya da seninle kavga etmek isterse. Şimdi ne diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Böyle bir durumda e, seninle sövüşmek isteyen, sana söven, sana küfreden, seninle kavga gürültü etmek isteyen, seni kavga ortamına çekmek isteyen birisi olduğu zaman felyegul, ona şöyle desin diyor Efendimiz. İnni saimun, ben oruçluyum. Hatta Efendimiz iki defa, hatta üç defa böyle desin diyor. E şimdi böyle bir ortamı, böyle bir ahlakı, böyle bir edebi, böyle bir orucu yaşadığımız zaman evde karıyla koca arasında kavga olur mu? Olmaz. Sokakta kavga olur mu? Olmaz. Efendim okulda kavga olur mu? Olmaz. Adliyede kavga olur mu? Olmaz. Efendim devletin tüm dairelerinde, efendim kurum ve kuruluşlarında kavga olur mu? Olmaz Allah'ın izniyle. Niye? Kötü söz söylemeyin diyor Efendimiz ve kavga gürültü etmeyin. Birisi size söverse, birisi size kavga etmek için böyle hadi gel, hadi gel, korktun değil mi? Gelemiyorsun değil mi? Hadi gel bakalım. Ona böyle sövdüğü zaman o onun çekmek istediği alana gitmeyip de ben oruçluyum, kusura bakma, ben şeytana uyamam, ben oruçluyum. Ben oruçluyum dediği zaman Allah'ın izniyle şeytanın da hevesi kursağında kalıyor. Şeytanlaşmış insanların da artık yapabileceği bir şey kalmıyor. Ve burada devreye giren nedir? Allah'ın yardımıdır, Allah'ın nusretidir, Allah'ın bereketidir ve Allahu Teala'nın korumasıdır. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi oruç ibadetini bilinçli olarak tutan ve Ramazan-ı Şerif'i de en güzel bir şekilde değerlendiren kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi Kur'an'a sımsıkı sarılan, Kur'an'ın inmiş olduğu ay olan Ramazan-ı Şerif'in bereketinden, feyzinden, af ve mağfiretinden de en güzel bir şekilde istifade eden kullarından eylesin.